Buradan memurlarımıza ve tüm emeklilerimize iki bin yirmi üç yılı Ocak ayı maaş artışlarının yüzde otuz olarak uygulanacağı müjdesini veriyoruz.
Emekli ve memur maaşlarına yapılacak zammı bu sözlerle duyurmuştu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Yapılan hesap kurulan hayalleri gerçekleştirmeye yetmedi.
Emekli ve memur maaşlarına yüzde otuz oranında zam yapıldı. Nasıl buldunuz zammı?
Çok zayıf. Bir yıldır her şey yüzde yüz otuzun üzerinde arttı.
Alacağım maaş beş bin lira oldu. Evimin kirası iki bin beş yüz. Nasıl geçinmemi düşünüyorlar çok merak ediyorum. Ama bir bildikleri var herhalde.
Emekli ve memur maaşlarına yapılan yüzde otuzluk zam daha cebe girmeden eriyip kayboldu. Emekliler artan hayat pahalılığını gerekçe göstererek maaşlarının en az asgari ücret düzeyinde olmasını istiyor.
Hiçbir emekli bu zam bana yeterli demedi. Sebebi de şu, asgari ücret sekiz bin beş yüz altı lira olduğu yerde beş bin beş yüz lira taban aylıkla emeklinin geçinmesi mümkün değil.
Yaşanılan hayata ve gelir düzeyine bakılacak olursa, piyasa rakamlarına bakılacak olursa yüzde otuzluk zam bile ne emeklilere bir katkısı olacaktır, ne kamu çalışanlarına bir katkısı olacaktır.
Alım gücü zamların önüne geçmediği müddetçe bu zamlar bizi tatmin edici değil. Öyle olunca da sıkıntılar devam ediyor tabii.
Geçim standartlarına göre yeterli değil. Keşke herkes düşünebilse bizlere emekli olarak da.
yüzde otuzluk zamla en düşük memur maaşı dokuz bin yüz beş liradan on bir bin beş yüz liraya, en düşük emekli aylığı üç bin beş yüz liradan beş bin beş yüz liraya yükseldi. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Genel Başkanı Mehmet Balık son bir yılda gıda fiyatlarındaki artışı hatırlattı. Verilen zammın emekli ve memurların hayatlarını sürdürmesi için yeterli olmadığını söyledi.
Ekmek, pirinç, bulgur ve makarna gibi gıda maddelerine yüzde yüz otuz yedi oranında, sebzeye bir yıl içerisinde gelen artışa bakıldığı zaman da yüzde üç yüz seksen bir rakamını görüyoruz. Meyve fiyatlarına gelen rakama bakacak olursak da yüzde iki yüz yirmi sekiz.
Türkiye Emekliler Derneği Antalya Şube Başkanı İbrahim Tezcan, emeklilerin aldıkları parayla bir hafta yetecek kadar gıda alışverişi yapamadığını ifade etti.
Şöyle kenarından pazardan çıkanlara bakın. Üç tane portakal, iki tane elma, iki tane muz, bir bağ maydanoz, bir dereotu, bir yarımşar kilo alabilirse alamazsa birer kilo. Eskiden arabalar dolu çıkardı haftalık. Şimdi emekli günlük tüketebileceğini alabiliyor. Yeterse yeter. Belki de onu ikiye bölüyor, iki günde yiyor.
Memurlar ve emekliler yeni maaşlarını on beş Ocak'ta alacak.